Donald Trump, nevi şahsına münhasır, oldukça ilginç bir üslupla siyaset yürüten bir isim. İran'la da yıldızının pek barıştığı söylenemez. Bütün engellemelere rağmen en azından Biden seçimlerden çekilene kadar tekrar iktidara geleceği konuşuluyordu. Dünyada yeni bir Trump döneminin seyrinin ne olacağı hakkında bugünden analizler yazılmaya başlandı bile. Buna İran da dahil. Bazı anketler Kamala Harris'in durumu Biden'ın bıraktığı yerden toparladığını söylese de Trump'ın her an bir sürpriz yapması da düşük bir olasılık değil. Özellikle Biden'la yarıştığı dönemde İran'da bu konuyla alakalı açık kaynaklara raporlar yazılıp çizildi. Bugün bu videoda Trump'ın ilk döneminde İran'la yaşananlara bir bakış atarak biraz hafızaları tazeleyeceğiz ve bu dönemi on başlıkta ele alacağız. İçeriye geçmeden önce bu videoyu beğenip abone olarak güncel gelişmeleri takip edebilir, bizlere destekte bulunabilirsiniz. Gazete on on başlıyor. Trump mı yoksa Kamala mı seçilecek bilinmez ama her kim gelirse gelsin İran'ın A B D yönetimine şüpheyle yaklaştığı kesin. İran'da konuşulan en korkutucu senaryo geçtiğimiz seçimlerde Mesut Pezeşkiyan yerine Said Celili gibi ultra muhafazakar bir adayın kazanması ile Joe Biden karşısında Trump'ın başkan olduğu bir denklemdi. Ne var ki hem İran'da seçimleri daha ılımlı bir siyaset yürüten Mesut Pezeşkiyan kazandı hem de A B D seçimlerinde Biden'ın çekilmesiyle birlikte Kamala Harris denkleme dahil oldu. Yani olabilecek en sert denklemden bugün uzaktayız. Keza İran'da bugün diyaloğa açık ve diyalog çağrısı yapan bir yönetim anlayışı var. Bugüne kadar İsrail'in hamlelerine karşı verilmeyen cevaplar da İran'ın açıktan bir savaş istememesinden ve bu savaşın maliyetinden kaçınmasından kaynaklanıyor. Yine de Kamala Harris'in başkan olduğu bir A B D'yi İran'ın yeğleyeceğini düşünüyorum. Gelin Trump döneminde olan bitene bakarak bunun sebebini anlamaya çalışalım. Ama öncesinde meseleye biraz daha genel çerçeveden bakalım. Birkaç hafta önce G Z T'de İran-A B D ilişkilerini anlatan bir on on videosu yaptığımız için burada çok özet gireceğim. İki ülke arasındaki düşmanlığın tarihini merak edenler o videoda bakabilirler. Hemen herkesin bildiği üzere bir zamanlar müttefik olan bu iki ülke bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi'nden sonra düşman haline geldi. bin dokuz yüz elli üçte İran'ın demokratik seçilmiş başbakanı Musaddık'ın C I A destekli bir darbeyle devrilmesi İran halkında Amerikan karşıtı duyguları körükledi. Şah Rıza Pehlevi'nin baskıcı rejimi altında İran, A B D'nin Orta Doğu'daki önemli bir müttefiki haline geldi. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam Devrimi Şah'ı devirdi ve ülkede anti-Amerikan bir İslam Cumhuriyeti kuruldu. Aynı yıl yaşanan rehine krizi ilişkilerin tamamen kopmasına neden oldu. A B D Büyükelçiliğinin basılması ve Amerikalı diplomatların dört yüz kırk dört gün rehin alınması iki ülke arasındaki düşmanlığı perçinledi. Bu olay sonraki yıllarda karşılıklı güvensizlik ve gerginlikle dolu bir ilişkinin temelini attı. İran'a yönelik yaptırımlar, askeri gerilimler ve vekalet savaşları ilişkileri şekillendiren temel unsurlar haline geldi. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bugün A B D ile İran birbirini hasım olarak tanımlayan iki taraf. Ancak Donald Trump ve ekibinin İran'a karşı yaklaşımı daha önce olmadığı kadar şahince ve sertti. İran'a karşı bu sertliğin arkasında birçok güvenlik kaygısı bulunuyor. Öncelikle A B D'nin İran'a yönelik temel kaygıları İran'ın bölgesel etkinliği, nükleer programı, balistik füze programı ve vekil güçlere desteği etrafında şekilleniyor. İran'ın bölgedeki Şii gruplarla yakın bağları ve Orta Doğu'daki nüfuzunu arttırma çabaları Washington tarafından tehdit olarak algılanıyor. Özellikle Lübnan'daki Hizbullah, Irak'taki Şii milisler ve Yemen'deki Husiler gibi grupların İran'dan aldığı destek A B D'yi çıkarları noktasında endişelendiriyor. Ancak asıl kritik mesele İran'ın nükleer programı. A B D, İran'ın uranyum zenginleşme faaliyetlerinin nihai hedefinin nükleer silah elde etmek olduğundan şüpheleniyor. Bu durumun bölgesel bir nükleer silahlanma yarışını tetikleyeceği ve İsrail'in güvenliğini tehdit edeceği öne sürülüyor. Bunun yanı sıra İran'ın balistik füze programı da A B D'nin radarında. Bu füzelerin gerek konvansiyonel gerekse olası nükleer savaş başlıkları taşıma kapasitesiyle ciddi bir tehdit oluşturduğu düşünülüyor. Son olarak A B D, İran'ı dünyanın önde gelen terör destekçisi devlet olarak nitelendiriyor. A B D'liler tarafından İran'ın Hizbullah başta olmak üzere Irak, Suriye ve Yemen'deki çeşitli silahlı örgütlere verdiği askeri ve finansal desteğin bölgesel istikrara zarar verdiği ileri sürülüyor. Gelelim Trump dönemine. Donald Trump'ın başkanlığı döneminde A B D'nin İran politikası sertleşti ve maksimum baskı olarak adlandırılan bir stratejiye dönüştü. Bu yaklaşım Obama döneminde imzalanan nükleer anlaşmadan çekilmeyi, sert ekonomik yaptırımları ve askeri baskıyı içeriyordu. Trump yönetimi iki bin on sekizde tek taraflı olarak nükleer anlaşmadan çekilerek İran'a yönelik kapsamlı yaptırımları yeniden devreye soktu. Bu yaptırımlar İran'ın petrol ihracatını hedef aldı ve ülkenin uluslararası finans sistemine erişimini engelledi. Temel amaç İran ekonomisini felce uğratarak Tahran'ı masaya oturtmaya ve daha sıkı bir nükleer anlaşma yapmaya zorlamaktı. Bu olanlar sonucunda A B D İran'ı daha sıkı bir anlaşmaya oturtmaya başaramadığı gibi İran daha kural tanımaz ve güvenlikçi bir çizgiye savruldu. Ancak ekonomisinin gerçekten ciddi zarar gördüğünü de söylemek gerekiyor. Askeri alanda da baskı unsurları devreye sokuldu. A B D Basra Körfezi'ne uçak gemisi göndererek ve bölgedeki askeri varlığını artırarak İran'a gözdağı vermeye çalıştı. Ayrıca İran Devrim Muhafızlarına bağlı Kudüs Gücü'nün komutanı Kasım Süleymani'nin Irak'ta bir drone saldırısıyla öldürülmesi gerilimi başka bir boyuta taşıdı. Trump yönetimi İran'ın bölgedeki faaliyetlerini sınırlamak ve Arap-İsrail normalleşmesini teşvik etmek için de çeşitli adımlar attı. İran'a karşı İsrail ve Körfez ülkeleri arasında işbirliğinin arttırılması hedeflendi. Nitekim yedi Ekim saldırıları sonrasında İranlı gazetelerin ilk işaret ettiği şey bu normalleşme sürecinin imkansızlığıydı. Tüm bu baskı politikalarının nihai amacı İran'ı uranyum zenginleştirmeyi tamamen durdurmaya, balistik füze programını sınırlamaya ve bölgedeki askeri faaliyetlerine son vermeye zorlamaktı. Bu tarz bir baskı temelde İsrail'deki hükümetlerin de en başından beri istediği şeydi. Ancak ne derece başarılı olduğu ise oldukça tartışmalı. İran, Trump yönetiminin maksimum baskı politikasına karşı geliştirdiği siyasete maksimum direniş adını verdi. Tahran, A B D'nin nükleer anlaşmadan çekilmesi ve yaptırımları yeniden başlatmasına nükleer taahhütlerini aşamalı olarak azaltarak cevap verdi. İran, uranyum zenginleştirme seviyesini ve miktarını arttırdı. Gelişmiş santrifüjler kurdu ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetimlerine getirilen kısıtlamaları kaldırdı. Tahran bu adımların anlaşmanın diğer taraflarının taahhütlerini yerine getirmediği sürece süreceğini vurguladı. Askeri anlamda çok etkili bir cevap veremese de diplomatik cephede İran uluslararası destek arayışına girdi. A B, Çin ve Rusya ilişkilerini geliştirmeye çalıştı. Ayrıca petrol ihracatını sürdürmek için alternatif mekanizmalar aradı. Bütün olan bitenler ve Ukrayna Savaşı'nın yarattığı ortam İran'ı Çin ve Rusya ile çok daha yakın bir ilişki geliştirmeye, hatta tavizler vermeye ittirdi. BRICS'e ve Şangay İşbirliği Örgütü'ne tam üye oldu. İç politikada da direniş ekonomisi söylemini öne çıkardı. Yaptırımların etkilerini azaltmak için yerli üretimi arttırmaya ve ekonomiyi çeşitlendirmeye odaklandı.
Trump yönetiminin maksimum baskı kampanyasının başarısı tartışmalı bir konu. Politikanın nihai hedeflerine ulaşmada yetersiz kaldığı söylenebilir. Yaptırımlar İran ekonomisini derinden etkiledi. Bu net bir gerçek. Petrol ihracatı ve devlet gelirleri önemli ölçüde azaldı. Enflasyon ve işsizlik arttı. Ancak bu ekonomik zorluklar İran'ı masaya oturmaya veya davranışını değiştirmeye yöneltmedi. Aksine İran'daki yönetim özellikle İbrahim Reisi döneminde oldukça şahinleşen bir tavır içine girdi. Baskı politikası İran'ın nükleer faaliyetlerini hızlandırdı. Tahran uranyum zenginleştirme seviyesini ve kapasitesini önemli ölçüde arttırdı. Anlaşma öncesi dönemin de ötesine geçti. Bu durum bölgede bir nükleer krize yol açma riskini arttırdı. Ayrıca Trump'ın politikası uluslararası alanda A B D'yi yalnızlaştırdı. Avrupalı müttefikler anlaşmadan tek taraflı çekilmeye karşı çıktılar ve İran'la ticari bağlarını sürdürmenin yollarını aradılar. Çin ve Rusya da İran'a destek vererek yaptırımların etkisini azalttılar. Bölgesel istikrar açısından da olumlu bir tablo ortaya çıkmadı. İran'ın Irak, Suriye, Lübnan ve Yemen'deki nüfuzu kırılmadı. Hatta Süleymani suikastinden sonra İran-Irak ilişkileri daha da sıkılaştı. Sonuç olarak Trump'ın maksimum baskı politikası İran'ı dize getirmeye yetmedi veya davranışını değiştirme konusunda beklenen sonuçları vermedi. Aksine gerilimi tırmandırdı, nükleer krizi derinleştirdi ve bölgesel istikrarsızlığı arttırdı. A B D'nin iki bin on sekizde nükleer anlaşmadan tek taraflı olarak çekilmesi anlaşmayı ciddi bir belirsizliğe sürükledi ve İran'ın nükleer faaliyetlerinin önünü açtı. İran başlangıçta anlaşmaya bağlı kalacağını ve diğer taraflarla işbirliğine devam edeceğini açıkladı. Ancak A B D yaptırımları yeniden devreye girince ve diğer ülkeler İran'a ekonomik faydalar sağlama konusunda yetersiz kalınca Tahran'da taahhütlerini aşamalı olarak azaltmaya başladı. İran uranyum zenginleştirme seviyesini anlaşmanın izin verdiği yüzde üç nokta altmış yedilik sınırın çok üstüne çıkardı. Ayrıca zenginleştirilmiş uranyum stokunu arttırdı ve ileri santrifüjler kurdu. Ek olarak Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetimleriyle getirilen kısıtlamaları kaldırdı. Bu adımlar İran'ın nükleer silah üretme kapasitesine doğru ilerlediği endişelerini arttırdı. Nükleer silah yapmak için gereken zenginleştirilmiş uranyumu hızla üretebilecek bir konuma geldiği uyarıları yapıldı. Anlaşmadan çekilme ayrıca uluslararası toplumun İran'ın nükleer faaliyetlerini kontrol altında tutma kabiliyetini zayıflattı. Yaptırımlar nedeniyle anlaşmanın sunduğu şeffaflık ve denetim mekanizmaları işlevsiz hale geldi. Bu durum sadece İran'ı değil, bölgesel ve küresel güvenliği de tehlikeye attı. Bir yandan İran'ın nükleer silah peşinde koştuğuna dair şüpheler artarken diğer yandan bölgede yeni bir savaş riski belirdi. Keza nükleer bir İran'a karşı alınması gereken tedbirler bütün bölge ülkelerinin gündeminde yerini almaya başladı. Nükleer anlaşmadan çekilmek ayrıca uluslararası diplomasiye de zarar verdi. Yıllar süren müzakerelerle varılan ve B M Güvenlik Konseyi tarafından onaylanan bir anlaşmanın tek taraflı olarak ihlal edilmesi A B D'nin güvenirliğini sarstı ve çok taraflı çözümler olan inancı zayıflattı. İran'ın eline ise muazzam bir propaganda malzemesi vermiş oldu. Keza İran iç siyaseti de bu konudan etkilendi ve daha muhafazakar bir çizgiye kaydı. Diyalogtan yana olan reformist ve ılımlı cenahtan isimler sürekli olarak seçimlerde Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından veto edildi.
İran ve A B D arasındaki artan gerilim tüm Orta Doğu'yu etkiledi ve bölgesel dinamikleri değiştirdi. Basra Körfezi'nde tansiyon yükseldi. A B D'nin askeri varlığını arttırması ve İran'ın agresif söylemleri bir savaş riskini gündeme getirdi. Körfez'deki petrol trafiği tehlikeye girdi, sigorta primleri arttı. Bu durum küresel enerji piyasalarını da tedirgin etti. Irak, İran ve A B D arasında sıkışıp kaldı. Bir yandan İran'la derin tarihi, kültürel ve ekonomik bağları olan Irak, diğer yandan A B D'nin askeri varlığına ve desteğine ihtiyaç duyuyordu. Kasım Süleymani'nin öldürülmesi Irak'ta büyük öfkeye yol açtı ve A B D karşıtı gösterileri tetikledi. Irak parlamentosu yabancı askerlerin ülkeden çıkarılması yönünde karar aldı. Suriye'de ise İran destekli güçler ve A B D öncülüğündeki koalisyon arasındaki çatışma riski arttı. İran, Şam yönetiminin en önemli destekçisi olarak Suriye'deki askeri varlığını sürdürürken A B D bunu dengelemeye çalıştı. Taraflar arasındaki gerilim vekalet savaşlarına yeni bir boyut kazandırdı. Yemen'de ise İran destekli Husiler, Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyona karşı mücadelelerini yoğunlaştırdı. Husilerin Suudi Arabistan'ın petrol tesislerine drone saldırıları düzenlemesi bölgesel gerilimi tırmandırdı ve A B D-İran çatışmasının yeni bir cephesi haline geldi. Tüm bu gelişmeler Orta Doğu'daki istikrarsızlığı derinleştirdi. Vekalet savaşlarını körükledi ve bölgesel güç mücadelesini şiddetlendirdi. İran-A B D gerilimi sadece iki ülke arasındaki bir mesele olmaktan çıkıp bütün bölgeyi etkisi altına alan bir krize dönüştü. Trump yönetiminin İran politikası A B D'nin geleneksel müttefiklerini zor durumda bıraktı ve transatlantik ilişkilerde çatlaklara yol açtı. Avrupa Birliği nükleer anlaşmanın korunmasından yanaydı. Trump'ın anlaşmadan çekilme kararına şiddetle karşı çıktı ve İran'la ticari bağlarını sürdürmek için çeşitli mekanizmalar geliştirmeye çalıştı. Ancak A B D'nin yaptırımları Avrupalı şirketlerin İran'la iş yapmasını neredeyse imkansız hale getirdi. A B, İran'ı anlaşmada tutmak için finansal araçlar oluşturmaya çalıştıysa da bunlar çok sınırlı düzeyde kaldı. İsrail ise Trump yönetiminin İran politikasının en güçlü destekçilerinden biriydi. Başbakan Benjamin Netanyahu nükleer anlaşmayı başından beri şiddetle eleştirmiş ve İran'ın bölgesel nüfuzunu sınırlamak için A B D ile yakın işbirliği içinde olmuştu. İsrail, İran'ın Suriye'deki askeri varlığına yönelik hava saldırılarını arttırdı ve İran tehdidine karşı A B D'den daha fazla destek istedi. Körfez Arap ülkeleri, özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri İran'ı bölgesel bir tehdit olarak görüyordu. Trump'ın sert İran politikasını memnuniyetle karşıladılar ve bunu dengeleme fırsatı olarak gördüler. Yemen'deki Husilere karşı askeri müdahalelerini arttırdılar. İran'ı zayıflatmak için A B D ile istihbarat paylaşımı ve askeri işbirliğini güçlendirdiler. Ayrıca İsrail'le de gizli temaslar kurdular. Sonuç olarak Trump'ın İran politikası A B D'nin müttefikleri arasında bir fikir birliği yaratamadı. A B ile ilişkileri zedeledi, bölgesel dengeleri alt üst etti ve yeni güç mücadelelerine zemin hazırladı. Ancak İsrail ve Körfez ülkeleriyle ilişkilerini güçlendirdi ve İran'a karşı bölgesel bir cephe oluşturma çabalarına hız kazandırdı. Joe Biden'ın başkanlık seçimlerini kazanmasıyla birlikte İran-A B D ilişkilerine yeni bir dönemin kapıları aralandı. Biden seçim kampanyası boyunca Trump'ın İran politikasını eleştirmiş ve nükleer anlaşmaya geri dönme sözü vermişti. Ancak bu mümkün olmadı.
Zaten birçok uzmana ve hatta İran'ın yeni Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi'ye göre de bu mümkün değil. Zira o günden bugüne çok şeyde değişiklik oldu ve dolayısıyla olacaksa bile yeni bir anlaşma yapılması gerekiyor. Trump'ın ilk döneminde yaşananların da etkisiyle Biden dönemi istenilen gibi gitmedi. Öncelikle iki bin yirmi bir yılında İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerini muhafazakar aday İbrahim Reisi'nin kazanması diyalog sürecini zorlaştırdı. Reisi nükleer anlaşmaya dönüş için A B D'den somut adımlar beklemediklerini ve yaptırımların tamamen kaldırılmasını şart koştuklarını belirtti. Nitekim İranlı makamlar artık A B D'ye güvenemeyeceğini ve taahhüt verilecekse bunu A B D'nin vermesi gerektiğinin altını ısrarla çizdi. yedi Ekim sonrası yaşanan süreçle birlikte ise bu konuda iyiden iyiye askıya alındı. İbrahim Reisi'nin ölümünün ardından yerine gelen Pezeşkiyan hükümeti diyaloğa açık olduğunu ve önceliğinin halkın sıkıntıları olduğunu defalarca kez dile getirdi. Şu an herhangi bir bölgesel savaşın içine girmeden İran'ı tekrar uluslararası topluma var etmek isteyen bir hükümet var. Her halükarda İran-A B D ilişkilerinin seyri sadece iki ülkeyi değil, tüm Orta Doğu'yu ve küresel güvenliği yakından ilgilendiriyor. Sorunun barışçıl ve demokratik yollarla çözülmesi tüm bölge için kritik önem taşıyor. Joe Biden ile Donald Trump'ın yarıştığı dönemde İranlılar Trump dönemi için hazırlıklar yapmaya başlamış, düşünce kuruluşları konuyla ilgili raporlar yayınlamaya başlamıştı. Son dönemde bölgede yaşanan gelişmelerden sonra İranlıların dikkati daha çok bölgesel gelişmelerin seyrine odaklandı. Özellikle son münazaradan sonra Kamala Harris'in Trump karşısında öne geçtiğini belirten anketler yayınlandı. Yani sonuç olarak önümüzde kafa kafaya giden bir seçim var. Kamala Harris'in iktidara geldiği bir senaryoda ise Biden yönetim kadrosunun büyük ölçüde kalacağını düşünürsek A B D'nin tavrında radikal bir değişiklik göreceğimizi söyleyemem. Ancak İsrail ile bölgede yaşanan gerilim ve yeni İran yönetiminin diyaloğa yaptığı vurgu ile ilişkilerin daha da yumuşadığını söylemek mümkün. Birinci Trump döneminde İran-A B D ilişkilerinin seyrini ve etkilerini on başlık altında ele aldık. Bu kritik dönemin dinamiklerini, başarılarını, başarısızlıklarını ve gelecek senaryolarını değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki G Z T on onda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Donald Trump, nevi şahsına münhasır, oldukça ilginç bir üslupla siyaset yürüten bir isim. İran'la da yıldızının pek barıştığı söylenemez. Bütün engellemelere rağmen en azından Biden seçimlerden çekilene kadar tekrar iktidara geleceği konuşuluyordu.